Var yani.
Ama zaten görürsün en umurunda olmayanlar en taplar olacak bu 100 bölüm. Öyle olur ki. Hayatın kuralı bu. Diğer VTR'mize geçelim. Yeliz'in Murat hakkındaki görüşleri varmış. Sanırım Murat'ın biraz kötü biri olduğundan bahsediyor.
Manipüleci falan. Bir cümlesi vardı ya, narsist, narsist.
Narsist.
Murat tamamen bir narsist diyor bütün herkese. Nerede görsem ben tanırım narsistleri diyor.
Peki sence öyle değil mi? Murat narsist bir kişilik değil mi?
Murat narsist bir kişilik.
Yeliz doğru bir tespit yapıyor aslında. Bir VTR'mizi izleyelim sonra yorumlayalım.
Yeri biliyor.
Arkadaşlar Murat dilini tutsa bu evde sevilir de. Şimdi yani Murat'a niye öyle değil, ona niye öyle değil demiyoruz. Görkem bugüne kadar ne zaman birini tahrik etti bilinçli? Murat bilinçli tahrik ediyor. Bunu hepimiz biliyoruz şimdi lütfen. Bilinçli tahrik et.
Bilinçli değil ya, o öyle yorum yapmayı seviyor.
Hayır, antipati kazanıyor. Antipati kazanıyor.
Yorum yapmayı seviyor.
Evet, yani bilinçli bir şekilde yorum yapıyor ve bu yorumun zoruna gideceğini, tahrik olacağını biliyor. Bunu göze alıyor.
Herkese de sallıyor bu arada.
Bir şey değil mi? Biz o adamla dışarıda görüşüyoruz.
Herkese de sağ. Bu arada
Bu adam dışarıda da böyle.
tamam ama bu adam
Tamam o zaman yanlış bir şey zaten.
Kendi olayı bu yani, anladın mı?
tamam ama deme ya
Adamın kendisi yanlış o zaman.
Yorum yap.
oynuyor demiyorum zaten. Kendisi bu böyle bir karakter ve zaten bu tepkileri almayı göze alıyor. Adam bu kadar rahatsız değil bu tepkilerden. Niye Murat'ın üstüne gidilmesi, Murat dışında herkesi rahatsız ederken? Murat'ın bence çok hoşuna gidiyor.
Evet.
Sırıtarak konuşuyor benimle. Seviyor yani, toksik bir adam, narsist bir adam, toksik diyaloglardan çok zevk alan bir adam.
Tamamen güzel güzel. Evet. Bravo.
Onu bu evde devam ettiriyor. Çok da iyi devam ettiriyor. O kadar güzel tahrik ediyor ki insanları.
Çok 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 minik bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir şey yakaladım da. Yeliz de toksiklik seviyordu.
Yeliz toksik zaten.
Aynen.
Yeliz'in merhaba deyişinden belli Yeliz'in toksik olduğu yalnız. Ve psikopat havası falan.
Şöyle bir yan yana Yeliz'le Murat'ı düşünsene be.
Aa yok yok olmaz. Ama bak Yeliz'le kim olur sana söyleyeyim mi?
Bir düşünsene. Ne?
Bu arada Murat zaten bence Yeliz'i ister.
Murat, yani Murat herkesi <laughs> ister.
Murat zaten Yeliz'i ister. Tam Yeliz de ona göre bir karakter çünkü, anladın mı? Bad girl. Havalı yani.
Bad girl havalı da yani Murat'a göre tabii ki de yani şey Yeliz'i ben seviyorum.
Murat'a göre. Biz kişileri yorumluyoruz ya aşkım.
Yeliz böyle çitlenbik, böyle hareketli, okey ama Murat'a böyleyim biraz.
Yeliz'in burcu akrep değilse de akrep.
Oğlak.
Bak kimse Yeliz'in, bak Yeliz oğlak falan değil.
Oğlak.
<laughs> Yeliz oğlak değil. <laughs> Oğlak benim.
Yeliz de. Yeliz de hasret de oğlak.
Bak sana bir şey söyleyebilir miyim? Yeliz oğlak falan değil. Yeliz'in bak burada gelin bir ordu bana deyin ki Yeliz oğlak, ben derim ki hayır Yeliz akrep.
Ama çok mantıklı konuşuyor.
Yok zaten Yeliz benim evde sevdiğim bir karakter bu arada. Çok renkli yani ve hakimiyet. Hakimiyeti herkes yapamaz. Tamam mı? Eve çok hakim. Hakimiyeti herkes yapamaz, sürdüremez. Benim mesela hakimiyetim sıfır değil miydi?
Evde mi? Sen hangi evde yarışıyordun ya?
Övdün ya, övsün diye yalandan iş attım.
Ya. <laughs>
<laughs> Yok, mesela hakimiyeti çok iyi. O konuda bayılıyorum. Güçlü bir karakter, güçlü bir kadın bir kere. Ama çitlenmek falan değil. İnanılmaz toksik olduğu belli.
Çitlenmek ya. Hayır şey duruşu çıtı pıtı zayıf.
Ha zaten baksana minicik.
Aynen çitlenmek yani.
Bence çok da güzel bir kız ama dediğim gibi çok toksik bir karakter. Mesela Mert'i pasif bulmasının sebebi kendi toksikliğinin çok ağır basması aslında.
Kavga istiyor, kaos ilişkiyi seviyor.
Evet. Mert asla pasif bir çocuk değil ama Yeliz fazla toksik. Evet, Murat'la bir tık tencere kapak olurlarmış o konuda. Ama çok fazla gelirlerdi birbirlerine. Yani öldürür onlar birbirlerini.
Zaten Yeliz neyi seviyor biliyor musun? Böyle şiddetli kavgalardan sonra barışma anları var ya. Yeliz onların kadını. Aynen böyle tatlış, minnoş, hani çiçek, böcek, güzel. Böyle çok şiddetli kavgalardan sonra kavuşma anlarının seven bir insan.
Okey, seni anlıyorum. Ama peki Murat hakkındaki bu görüşlerine ne diyorsun?
Doğru. Ya bana sorulursa doğru. Niye doğru?
Murat bence de narsist.
Niye doğru? Çok her şeyin içerisinde olduğu için. Hani kendi konusu da olsa da olmasa da evet bir yarışmadayız.
Evet.
Tabii ki de burada kendini bir şekilde göstereceksin. Okey. Ve hep kavgaları o başlatıyor. Normal böyle konuşuyorlar mesela erkekler evindeyken. Sıkıntı yok. Murat'ın birden bağırmaları var. Birden var ve o bağırmalar yüzünden tartışma çıkıyor.
Şimdi bakın bana kızacaksınız kelimemi yanlış anlayacağınız için ama bakın bir insanda gerçekten her şey olsun ama aşağılık kompleks dediğimiz o şey, o olmasın. Yani ama ismi aşağılık kompleks.
Kompleks diyelim.
O yani ne olduğunu bilirsiniz ama aslında kötü bir şey de demiyorum yani ona. Sadece onun bir kompleksi var ama kötü. Çok kötü. Bence bu Murat'ınki.
Karakteri böyle.
Evet, hoş değil.
Seviyor, seviyor. Boğa burcu kaos sever.
Boğa burcu mu? Ama her boğa da aynı değildir ya.
Her boğa kaos sever.
Değil.
Her boğa. Kızlar yazın altaya. Rica ediyorum size. Boğa burcu olup da kaos sevmeyen var mı? Aile içi kaos da sevebilir. Arkadaş kaosu, ilişki kaosu. Hiç kaos kaostur yani. Net var.
Anlıyorum.
Boğalar hareketi sever. Çok severler.
Ama Yeliz'le Murat'tan ben bilmiyorum. Bir şey sezemedim çok. Ama
Ya hayır ben de sezemedim de bir Mert'le bir tartışmaları vardı mutfaktayken. İşte hani his, aynen güzel yani.
Yeliz'in de yüzü çok güzel ya. Sinir bozucu güzel yani.
Beni hani hissetmiyorum seni diye bir tartışması vardı.
Çok güzel.
Ben duygularımı yoğun yaşamak istiyorum. Tepki vermiyorsun falan filan.
Mert'e mi diyor?
Mert'e böyle bir...
Alsın Murat'la denesin 2 gün.
Ben de aklıma o geldi şimdi. Murat toksik falan. Bir de bir kritikte de şey söylemişti. Ben toksikliği severim.
Leyla ya, benim hayatımda hiç Leyla gibi bir karakterde arkadaşım yok.
Ya benim de yok çünkü şöyle normal hayatını tabii ki de bilemem ama burada sanki Murat'a bile bile izin vermiş kendini kullandırmak için gibi geliyor. O da köre aşıkmış gibi.
Mağdur edebiyatı diyorsun.
Aynen. Hani bile bile yapıyor böyle köşelere gidip yalnız oturmalar, çökmeler, aynen.
Aa, yapıyor mu öyle şeyler?
Ya ben hiç sevmem böyle şeyleri ama.
Ya zaten Bu arada parlama huyları falan filan, bir anda çığlık atması ve o sinirliyken böyle kimseye bile fırsat bile nefes aldırmaması falan var Leyla'nın. Bilemiyorum ama dediğim gibi çok benim kendi hayatımda öyle karakterlerde arkadaşlarım yok. Yani Leyla karakterinde bir arkadaşım yok. Çünkü hani fırsat vermiyor karşındakine, sürekli kendisi konuşsun, kendisi haklı çıksın.
Anladım.
Evet Leyla okey sensin istiyor. Benim öyle çok arkadaşım yok. Ama hak da yani çok affedersin ama görüyor. Kim neyi ne için yapıyor. Aa, mağdur edebiyatı mı? Yok abla, biz gerçek mağduru istiyoruz falan filan.
Aslında edebiyatı yapmasaydı zaten Murat da devam ettiğinde mağdur yani, <laughs> anladın mı?
Evet, Murat'la kim olursa mağdur olur zaten.
Hani kaçışı yok, mağdur.
<laughs>
İşin sonunda mağdursun. Hareketlere bak.
Murat'ı izlerken ihaneti vururdum <laughs> falan.
<laughs> Hareketli bak aslında. Tam kısmetse olur erkeği Murat için diyebiliriz. Hareketli, o konuya giriyor, ona giriyor, buna giriyor. Sadece piyon çok kullanmayı seviyor Murat. Kendi aklındakileri başka arkadaşlarına söyletiyor.
Millete yaptırmayı.
Ben de burada bitiyorum. Hani zaten sen yapıyorsun yapacağın kadar.
Benim Murat'la ilgili bir teorim daha var ama bir sonraki bölümümüzde söyleyeceğim. Sürpriz.
Bana söyle.
Sana sonra söylerim.
<laughs> Falan ben çatlarım. Yani o yüzden Batı kullanıyor. Bir de neydi bir şey, bir olayı daha vardı. Şimdi hatırlamıyorum da kişi hep böyle piyon kullanıyor yani. Ben bunlara çok şahit oluyorum izlerken. Bir kendisi söylemiyor.
Yani kendisi söyleyip iyice göze batıp kızlara kendini el etmek istemiyor çünkü.
Buradan çıkmaktan çok korkuyor.
Çıkamaz ya, çıkmaz. Bu evin de senin gibi bir karaktere ihtiyacı vardı.
Çok korkuyor.
Demek ki senden de çok yoksa Murat. <laughs> Kalırsın yani, ne olacak? Evet. Diğer VTR'miz Aynur'la Berkin'in